Mustafa, manuel arabalarda vurdurma denilen bir şey var. Bunun bir arabaya ne kadar büyük bir zararı olabilir?
Şimdi şöyle bir şey var. Normalde biz aslında vurdurma işini tavsiye etmiyoruz ama tabii ki kendimiz de müşterilerimize söylüyoruz. Vurdur gel çalıştır gel, sıkıntı olmaz diyoruz. Ama şöyle bir şey var aslında, bu da bir yanlış. Biz kendimiz de yönlendiriyoruz ama bir yanlış.
Çok nadir yapmakta bir zarar var mı?
Yok, aslında şöyle, arabanın bakımları zamanında yapıldıysa, tamam mı? Triger bakımı falan zamanında yapıldıysa, bir de vurduracak şoför arkadaş bilinçliyse bunda sıkıntı olmaz. Araba zincirlidir. Dizel arabayı da vurdurursun. Benzinli arabayı da vurdurursun. Araba triyerdir. Diyelim ki triyerin ömrü 80 bin. Sen 80 binde değiştirmemişsindir. 100 bin olmuştur araba. 110 bin olmuştur. Vurdururken zarar görebilir aracın. Çünkü triyerin ömrü. Çünkü vurdurduğun zaman triyere yük biniyor.
Kas yük bindiği an
Yük bindiği zaman eski olduğu zaman sıyırabilir. Zincir de aynı. Şimdi zincir ses yapmaya başlıyor. İsterse ses niye yapıyor? Zincir uzadığı zaman ses yapıyor. Bu sefer de vurdurduğun zaman zincire yük bindiği için zincir sent atlatabiliyor. Yani arabanın hızına göre vurdurursan bir zararı yok. Sen kilometreye geçirip de triyerin kilometresi, zincirin kilometresine usta olsan da şoför olsan da araba zarar görebilir. Yani vurdurmayı tavsiye etmiyoruz.
abi bunun riskine hiç girmeye gerek yok.
Ama mecbur kaldığın zaman vurduruluyor ama arabaya zarar var mı? Var.
Anladım abi.